Başladı mı?
Hı hı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft Survival çekeceğiz.
Evet, hadi başlayalım. Arkadaşım Metin Master'dan giriyor ama sadece arkadaşlar kayboluyor. Bazen biraz uzaklaşıyoruz. Birbirimizi bulmakta zorlanıyoruz. O yüzden sadece tıraş kullanacağız.
SADE Survivor.
Evet.
Arkadaşlar bir de
Bu arada arkadaşım videoyu çekiyor.
zengin fakir çekemedik en iyisi.
Aynen ya, bir sürü engel çıktı.
Yani bir de
Engel dediğimizde yani çekiyoruz ama bir türlü yani düzgün şey uyduruyor. <laughs>
biliyoruz da bir kere koyduk. Video silindi. Yanlışlıkla biz video sildik. <laughs> Yanlışlıkla ama yanlışlıkla yani. Bize çiftlik yapalım mı?
Ben çok güzel bir ev stili biliyorum. Yapayım mı?
Yapama böyle rengarenk olacak.
O zaman bütün ağaç türlerinden topla. Ben şu an biraz topluyorum. Biraz da kum topla, cam yapacağız ya.
Ben 30 tane 31 oldu. 64'lük abartılı olur. Bir 40 tane yapayım. 40 tane oldu.
Ben ağaç türlerinden toplamaya çalışıyorum ama bir türlü beyazdan başka bir şey gelmedi.
Birazcık ben geleyim senin yanına.
Ya baksana hep beyaz var.
Kızım uzaktasın. Sen neredesin? Oha sen uzaklaşmışsın.
Dur tamam, ben biliyorum yeri. Şimdi dene.
Olmadı.
Bir daha dene.
Yine olmadı. Ha oldu.
Hı. Bak şuralar hep şey.
Bir sürü ağaç var. Bak ben bu ağaç.
Buralarda kum köyü bulabiliriz ama ya.
Aha da bak şuraya gidersek buluruz da.
Ay dur bir dakika ya, ben ayarlarımı şey yapacağım.
Arkadaşlar biz bir kere SADE SURVİVAL birinci bölüm çekiyorduk da tam köylü bir alan çıktı. Ben C'de de hiçbir şey yazmadım. Değil mi?
Aynen. Öyle de çıkabiliyor ya, bazen mucize bir şey oluyor.
Böyle renkli dağ çıkmıştı. <laughs> Hatırlıyor musun?
Evet. Hem
Arkadaşlar birisi SADE SURVİVAL diye bir şey yapmış. Ben izledim de. Bir sürü büyülü şey var. Büyülü kıyafetleri var bir de.
<laughs>
SADE SURVİVAL ya bu.
tavşan buldum bir sürü.
Bir de onun için o şey büyülü şey yapmak için de diamond gerekiyor. Diamond için maden gerekiyor. Diamond bulmak için de çok uğraşmak gerekiyor.
Çok uğraşmak için de uğraşmak gerekiyor.
Onun için de seed var. Arkadaşlar diamond bulmak için onu ayrı bir videoda çekeriz, değil mi?
Evet. Bu arada ben biraz uzaklaştım kanka.
Ha, çekmiştik ya, değil mi? Ayrı bir video onun için.
Ama koymamıştık.
Bak silmediysek tekrar yapalım o şeyi. Diamond bulma yöntemini.
Ya ben dikenlere çarpmayı çok seviyorum kanka.
Ben de bir kere diken, hep diken şeyi yapıyorum mapı. Kendim yapıyorum bu arada.
Aa, maden!
Maden mi? Maden mi?
Maden, maden, maden.
Maden. Maden.
Maden yok.
Sen de maden diyorsun.
Maden, maden, maden. Bize acil mum lazım kanka.
Aa! Aa! Mum yapalım. Ocak yapalım. Ocak içinde madene gidelim.
Maden bulduk ama.
Taşları nasıl şey kıracağım?
Dur. Çok güzel bir fikrim var. Abi çekil kızım. Allah.
Teşekkürler.
Şimdi hemen şunlardan şey yapayım. Crafting table.
Artık table koysana şuraya.
Tam koydum şimdi. Hemen kazma yapıyorum.
Ben bir tane kum taşı yapıyorum. Çünkü çok var da. Kaç tane?
Kılıç yapıyorum ben kendime. Yoktu.
Kaç tane kum taşı yapayım?
Bilmiyorum. Kum taşı yapmana gerek yok ki. Kumları pişireceğiz ya.
Biliyorum da ben fazla... Sen kum topladın mı?
13 tane.
Ben 2 tane daha yapayım o zaman. 3, 3, 4 tane kum taşımız var. 26 tane de kumumuz var. Ben biraz daha kum toplayayım hatta. 64 yapayım mı?
Olur. Hayır dur kızım, sen hemen odun topla. Fırın yapacağım ya ben, taş topluyorum ya. Onları pişireceğiz ya.
Evet. Bunu bence en son.
Odun topla işte. Onlarla kömür yapacağız. Kömürlerle de. Onu da sen düşün.
Kömürlerde de şey yapacağız. Neydi? Taş balta falan yaparız.
Evet işte ben şu an 7 tane yaptım.
Bir de biraz da şey yapalım. Neydi? Zombili bu.
Evet kızım, ben fırın yapamıyorum.
Kızım zombi yap bunu bu arada. Ben 64'lük yapıyorum. Yaptım.
4 tane fazla galiba.
Evet fazla.
Kızım ben bir sürü toplayacağım ya.
Ne?
Taş.
Bir tane 64.
Şu an 10 tane var.
Bir tane 64'lük kum, bir tane de normal kum.
Odun lazım bize, odun.
Kızım çubuk elde ettim. Nasıl de?
Ben odun <laughs> istiyorum ya, çubuk.
Tamam nasıl de?
Ben de var çubuk.
Kaç tane?
3.
Bende bir tane var. Bir de şey deri topla. İnek için. Şey yapacağız ya kıyafet. Kıyafet ben pantolonla şey yapacağım. Bir de kazan yapacağım. Kazanla da renk toplayacağım. Onun için de çiçek lazım. Çiçek toplayacağım. Ne renk yapacağım?
Bilmiyorum.
Ben kumu topladım. Sen neredesin?
Dur bir dakika, bir dakika.
İki tane 64'lük iyi mi?
Heh. Ben mum
İmdat.
<laughs> yaptım.
Arkadaşlar ben biraz durdurdum. Ses sordum.
Evet. Şimdi yataklar burada kalsın değil mi?
Arkadaşlar bir de 13 dakikadan fazla video çekemiyoruz. Aa, ocak ne ara yaptın?
Şu an madene gittim ya.
Ben bayağı şey yaptığım için. 60.
Kızım ben minik tane ev yapayım mı buraya?
Niye?
Çekil be.
Kömür.
Çekil. Çekil.
Ben hiç odun toplamadım.
Ben biraz toplamıştım. Haydi bakalım, kazamız mübarek olsun.
Kızım bence harcama da şimdi bu evimiz olmayacak ya.
Evimiz yapılıyor. Tamam işte, çekil be.
Şimdilik mi yapıyor?
Hı hı. Şimdi bir tane ev yapayım.
Sen işte deri topladın mı?
Madene mi düştün? Yok, deri toplayamadım. Sen bir gitsene. Aa bak şurada şeker kamışları var.
Nerede?
Bak şurada. Bak şurada.
Nerede ya? Ha, tamam. Onları toplayayım.
Tamam topla. Malzeme bulabilirsek valla şey pasta falan yaparız.
Onun için de kova lazım. Kova için de şey yapmak lazım.
Aynen lazım. Ayrım olmak için.
Maden gitmek lazım. Maden bulmak için de şuraya gitmek lazım. Onun için de çok uğraşmamız lazım. Onun için de mum yapmamız gerekiyor.
Mum var bende.
Kaç tane var?
Bir tane. Odun toplayabilirsen daha çok yapabiliriz.
Ben biraz da benim hiç odun yok, toplamadım.
Kızım ya. Allah Allah.
Odun bulamıyorum ki. Ağaç yok.
Kızım bak şu karşılarda var.
Ama o zaman kaybolurum. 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 Na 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 na.
Ay ben senin kaybolmana ya.
Na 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 na. Na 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 na. Aa, bir tane daha şey yaptım. Çubuk. Aa, olmadı.
Bir tane mum koydum. Şimdi
Ay. Oha kızım. 2 tane, 3 tane 64'lüğümüz mü var? Aa, diğer 64'lüğüm nereye gitti?
ne bileyim ben.
Galiba yoktu ama var diye hatırlıyorum. Neyse iki tane
Ben dışarı gidiyorum. Ev yaptım.
64'lüğümüz olacak şimdi.
Ama evin kapısı yok.
Kızım bu kadar camı ne yapacağız biz?
Ne bileyim ben, toplamana gerek yok ki, sen topluyorsun.
Kum taşı yapacağım.
Yap.
Kum taşı içinde bazı küçük bir oda yapacağız ya. Onun içinde küçük kum taşları çok şirin olur. Sen yün topla, yün yün.
Kızım yine ne gerek var?
Kızım halı yapacağız.
Ya kızım halıya gerek yok ki.
O zaman odun topla.
Ben madene gidiyorum. Kazma yapacağım.
Kazma nasıl yapılıyordu?
Taş kazma yapacağım.
Onları nasıl topluyorsun?
Kazmam var, tahta kazma.
Benim yok. Bana versene. Su yapabiliyorum.
Ha? Hayır yapma yapma.
Niye?
Aa.
Şeker kamışıyla zaten ne yapacağız ki? Yapıyorum ben.
Pasta yaparız.
İşte onun için de sugar gerekiyor. Ay şeker.
Ha doğru ya. <laughs>
Ben zaten yapma deseydin de inadına yapardım. Kızım hiç zombi gelmedi. Zombisiz bu.
Aa evet. Kızım ya bizim acilen odun toplamamız lazım ama.
Kızım sana topla diyorum. Ben odun bulamıyorum.
Bak.
Evimize dikenler.
Buralarda bir sürü şeker kamışı var.
Şeker mi kamışı mı var?
Bak.
Hani? Ha, evet şurada varmış. Zaten şekeri ne yapacağız ki?
Ne bileyim ya. Evimizi süsleriz.
Şekerle ev mi süsleniyor?
Arkadaşlar pardon ama. Evimize kum taşından yapalım mı?
Olabilir. Çok iyi olur.
Ay çünkü o kadar kum topladım ben.
<laughs> Aynen. Ben biraz kum.
Şu an 3 tane 64'lüğüm var neredeyse.
<laughs> Ben hemen şuradan odun toplamaya gidiyorum.
Senin de birazcık.
Aa, hem de değişik odun.
Yerini kum taşından yapalım bence. Ya bu çok ısındı. Şarj doldurma aleti. Boş ver ya. Ne yapacağız artık? Nerede odun? Kızım ocak. Ocak orada kaldı.
Bir şey olmaz. Gideriz eve. Allah Allah. Dışarıda mı duracağız? O kadar yünü boşuna mı topladım?
Kızım onları kaybettik ama biz.
Yok, kaybetmedik. Gel. Ev orada.
Arkadaşlar iyiyim. Şimdi bayağı bir geliştikten sonra böyle evimizi falan yapacağız. Bölüm 2 yapacağız.